Neyse izliyoruz şimdi, bakalım şu mezarlık görüntülerine.
Ceset var. Ceset varsa suç da var. Kusursuz cinayet yoktur.
Gamze'nin cenazesinden dikkat çeken detaylar.
Mefar, Hasan her yerde. İyi misin Turcan? İyi ol canım benim ya.
İyi olmaya çalışıyorum.
Şimdi ölmeden 10 gün önce de hatta Fatmaların da Tuğçe'nin de miras olayını konuşurken Hasan'ın orada olduğunu biliyorum.
Annem gibi bize geldi o zaman.
Ama Hasan da orada.
Ya
Onlar da misafir geliyordu. Onlar da hemen geliyorlardı.
Oradaydı, oradaydı.
Hemen geliyorlardı.
Oradaydı.
Hemen geliyorlar derken
Ya onlar şöyle doğrusunu söyleyeyim, yaz boyunca onlar geliyorlardı bize. Yani hani bunu zaten çoğu kişi biliyor çevresinde zaten.
yani çevremizdeki insanlar biliyor.
İkinci bir eş dolayı bizim evimize geliyorlardı. Bu da abim sokakta kalmasın diye misafir ediyorlardı.
Hatta 23'ünde de çağırmışsınız siz Hasan'ı.
O da sık sık geliyordu yani.
24'ünden bir gün önce. 23'ünde de Hasan'ı çağırmışsınız.
Yo, cenazeden sonra abim bize gelmedi.
Yok, çağırmadık ya.
Hı?
Cenazeden önce diyorsunuz değil mi?
Bir gün önce, bir gün önce.
Yok yok.
Yok ya.
Sadece biz gittik oraya.
Sen gitmişsin o zaman, görüşmüşsün.
Yok, eşimden biz gittik yani.
Biz beraber gittik.
Kimse bir beraber gittik yani.
Bize eşimle birlikte beraber gittik köye.
Bu miras olayında lahmacun yemeğe de çağırdınız mı Hasan'ı siz?
Hayır.
Yok ya, ne Ramazan vardı ne abim
O zaman yok.
Ne Ramazan vardı ne abim vardı.
vardı yani.
Ama
Ertesi gün cenaze işte ben dedim ya abi kardeşim ölmüş dedim ben. O zaman da 8.30-9'a yakın mı ne Ramazan'la birlikte çıktı geldi bunlar.
şimdi biz o görüntüleri kim kimdir diye Mefar'a sorduğumuzda Mefar da bize şunu söylemiş. Hasan her yerde ya demişti.
3 gün boyunca da bizim
Ha?
Evet dedim.
yanımızda destek oldular o zaman yani.
Tamam. Tamam söyle Mefar.
Neden dedim? Mezarlıkta Hasan var. Anneminle ben oradaydım. Nazlı oradaydı. Fatma Gül de oradaydı.
Hayvancılık yapacaklar dedi. Hasan geldi.
Nerede hayvancılık yapacaklar?
En ufak bir mesela annemle babam bir tartışma yaşıyor, bir şey oluyor. Hasan da beraber geliyor.
Yok.
Bizim yanımızda misafir olarak geldi onlar.
Ya ama geliyor, ben
Ne işi var canım?
Geldi iki defa,
sonuçta gelmiş
Ama hayır,
üç defa.
yani. Geldi, ben bir şey ona bir şey diyemem.
seviyorlardı yani sizi o yüzden.
Misafirin olur, senin şeyin olur.
Ya şimdi insanlar anneye babana
Hayır hayır. Aynı anda konuşmayın da bir konuşun.
Misafirin olur. Geldi.
anneye babana saygı duyduğu için geliyorsa yani
Artı şu da cenazenin birinci günü.
Gamze için bile dedi
Bak
Ben şimdi bakın size bir şey söyleyeceğim. Önce bir şey yapsın, bendeki bilgiyi de söyleyeceğim.
evladım gibi çok seviyordum dedi.
Söyle.
cenazenin birinci günü Ramazan'la beraber Hasan Ormancı geldi. İkinci günü dedi ki benim dedi işim var dedi, gelemeyeceğim dedi. İkinci gün gelmedi. Üçüncü gün biz cenazeyi defnedeceğimiz zaman Fatma ile beraber şeydeydi.
Geldi mi ikinci gün? İkinci gün de orada biz yattık.
Hayır ya, cenazenin
Ne onun adı?
Adliyedeydi Ramazan.
oradaydı ya.
Adliyedeydi.
olduğuna da orada gördüm.
Dinleyin dinleyin.
Adliyeden gelirken Fatma ile beraber geldiler.
Kim? Abime?
Hasan Ormancı.
Ramazan.
Hadi oradan Erdal amcama sorun bakalım.
Erdal amcayla beraber götürdüler.
Erdal amcamla beraber aldım geldim ben cenazeyi.
Biz Ramazan'la adliyede kaldık.
Ramazan vardı adliyede.
Yani Ramazan'la ben
Bir şey söyleyeceğim. Cinayetin işlendiği günün
Ben o zamana kadar Hasan Ormancı'yı evde görmedim.
Ha, ya yalan
ya yalan
daha net bir bilgi
söylüyor.
söylüyorsun ya.
Bir dakika Didem Hanım.
söyleyeyim. Bir dakika, ben bir saniye.
Yalan söylüyorsun ya. Cenaze birinci günden beri üçüncü günü kadar benim abim oradaydı ya.
Siz çok neden?
Doğru söylüyorsunuz. Bir dakika, bir dakika.
Allah Allah.
Ramazan sen cenazenin ikinci günü neredeydin?
Ya görmedim ya, arabasına binmiş.
Durmuş.
Çatlamışlar cenazeyi, gömedim,
Ya
Cenazenin ikinci gün, cenaze olduktan ikinci gün
görmedim, gömemedim diye.
Ya
neredeydin sen? Durmuş.
orada değil miydik?
abi kocana bir şey soruyor, dur.
Değildin.
Ondan sonra biz şey gitmedik mi? Adliye ifade vermek gittik. Ondan sonra geldik.
Sen cenaze olduktan ikinci gün burada değil.
3 gün boyunca ben oradaydım. Merak etme sen.
Biz cenazeyi gömdük bak.
Siz neye iftira atmaya çalışıyorsunuz ya?
Ne konuşmaya
Ne var ağzınızda?
Cenaze bak cuma biz cenazeyi
çalışıyorsunuz da? Ağzınızda ne var? Katil benim ailem mi? Deniyoruz. Ama diğerleri de abim mi yapmış?
Durmuş, sen beni dinlemiyorsun ama bak beni dinlemiyorsun. Sen cenazeyi koyduktan birinci gün Yasin okundu.
Akşama gidip ikinci gün, iki gün gidemedik ya.
İkinci gün neredeydin?
İşimiz vardı, gidemedik. Lokmasında gittik üçüncü gün.
Neredeydin?
Ha.
Neden?
Ya Yasin'in
Neden iki gün?
Akşam
diyorsunuz.
İkinci gün neredeydin?
ne yaptık biz akşam?
Ben onu söyle. Neredeydin?
Ya kardeşin ölmüş.
Dükkandaydım ben zaten, çalışıyorum ben. Benim işim yer bir işim.
İşimiz vardı dedi. Ne işiniz vardı? Onu soruyor.
Ben onu soruyorum. İşimiz vardı dediniz. Gelmediniz.
Ben gündüz o zaman bak gündüz
O gün Zahide bak
Ya zaten
Bodrum'a gittim.
Zahide ben
bir
Abimgilde kaldım.
herkes oradaydı.
dakika ya. Cenaze günü 3 gün boyunca biz orada değil miydik?
Siz yoktunuz.
Bir gün gelmedik diye hatalı suçlu mu oluyoruz?
Cenaze gömüldükten ben
Yani gömülene kadar biz oradaydık yani.
Gömülene kadar biz orada.
Nasıl bilemem.
ama senin Fatma onun kardeşi her şeyine katılmak zorunda. Ne Kur'an okundu şeyine
Sen niye
Tamam ben...
katıldı.
katılmadın? Biz her şeyini şey yaptık.
Ben hepsine katıldım. Siz bir gününe katılmadınız.
Bir gün katılmamışız çok mu yani?
Ya bir günün katılmadık değil, bir günün katılmamışı çok mu yani?
Çok benim gözümde çok.
Onu konuşuyorsunuz da ya bizim yaptığımız...
Artı bak o
Bir dakika. Elindeki merilerin her...
gün gece biz Fatma'yla tartıştık. Bak Fatma'yla tartıştık. Ramazan'ın o şey Hasan'ın eşi de vardı.
Çocuk gömülmemişti o.
Sen hatta bak gömüldüğü gün
Ha, gömüldüğü gün yaptım onu.
Gömüldüğü gün gece akşam tartıştınız
ben sen yoktun.
Şimdi bağırmayın, tartışmayın.
Yok ben yok
Sen
Ben size bekleyin lütfen, çok
adliyedeydim çocuk cenazedeki.
Ama sözümüzü kesiyor.
önemli.
Biz niye
Hayır, sözü değil.
Ya
Bak sen benim hayır, haksız değil bak.
tamamlayamıyoruz? O haklı, biz haksız oluyoruz. Kendimizi ifade edemiyoruz.
Bak ben o gün beni dinlerseniz biraz daha olayı somutlaştıracağım izin verirseniz eğer.
kendimizi bir anda bir şey. Yani şimdi
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye bir şey bir bilgiyle konuşayım ya, müsaade et.
Tamam söylesin.
biz de kendimizden emin olduğumuz için net ifade etmek istiyoruz Didem Hanım.
Müsaade et. İki tane, bak üç tane babalar gibi bilgi var. Dinleyeceksin, hepsini öğreneceksin, duyacaksın.
Tamam söylesin ama söyleyeceğim gerisini.
Birincisi şu, o gün giderken siz Hasan'ı da annenize giderken Hasan'ı da çağırmışsınız. Market çalışanı duymuş Hasan'ı çağırdığınızı.
Market çalışanı zaten onun diyordum ya sevgilisi falan vardı diye. Ondan gidip gidip geliyordu.
Evet.
Has yengemiz gelmedi ki cenazeye.
Bak Fatmacığım, anlatabiliyor muyum ben sana? O gün siz akşam Gamze de orada ya, Gamze'nin son akşamı, tamam mı?
Hı hı.
Gamze 23'ünden bahsediyorum.
23'ünden bahsediyorsunuz.
Tamam biz abimizi aramadık ki o zaman ya.
Yok gelmedi.
Eşiyle o
Aradıysak da annesi.
Hayır geliyor musunuz dedik de
yanındaki sevgilisiyle geldi.
Ha.
biz isteme şey yapmadık. Siz dedi gidin dedi.
Ha siz gidin dedi.
Tamam ama siz giderken çağırmışsınız.
O yüzden gelmedi dedi, hatırladım. Çağırmadık canım, biz ona dedik telefon ettik geliyor musunuz diye.
Yani.
O da gelmek istemedi.
Geliyor musunuz demek çağırmak demek değil mi
Çağırmak işte.
Ama bak market görevlisi duymuş diyor.
arayıp yani?
Biz telefondan aramışız, nasıl duyuyor?
Yani.
Duymuş.
Yanında konuşmuşsun demek ki.
Yerin kulağı vardır. Herkes her şeyi duyar.
Oradakiler konuştuysa bilemem. Ama biz telefondan aradığımızı biliyorum.
Yani biz telefona hani cinayet günü de olsun, diğer günlerde de abimle birlikte biz misafir olarak geldik.
Hı?
Kendi yüzleri de orada. Oturduk, sohbet ettik.
Ya ben zaten kötü amaçlı gelmiş veya geçmiş demiyorum zaten.
Ya ondan sonra biz kalkardık evimize giderdik.
Sadece geldiğini ispatlıyorum.
Sen cenaze günü niye kavga ettin bana söyle bakalım.
Hatta bekleyin.
Ben sana niye kavga ettim?
Beni
Sen bana vekaletle suçladın ama ben sana o gün vekalet istemedim.
Mefar olayı karıştırma. Bu kardeş kavgası değil. Kardeşinin katili ortaya çıkacak. Bir hesaplaşmanız var, onu anlıyorum da. Bu hesaplaşmayı bırakın, tamam mı kardeşim yani?
Onu demeye çalışıyordu ama az önce.
Tamam. Tamam, bir saniye. Birincisi şu da var. Yani market çalışanını da çağırmışsınız. Bayağı o da gelsin demişsiniz. Yani Hasan'ın sevgilisini de çağırmışsınız.
Ramazan'ın sevgilisi mi?
Hasan, Hasan, Hasan.
Ama Hasan'ın sevgilisi.
O zaten cenaze gününde getirdi geldi yani.
Yani cenaze günü de geldi o.
Cenaze gününde falan geldi.
Bak Hasan sizin her yerinizdeymiş.
Dedim ya bak geçen 2021 döneminde yaz boyunca yani nasıl diyeyim size, ilk eşiyle zaten arası çok açıktı, gitmiyordu.
Ya
Otelde kalıyorlardı. Bu da diyordu ki abim hani vicdanı el vermiyordu. Abi otel köşesinde rezil olma, akşam bize yemeğe gel hem muhabbet ederiz. Yaz boyunca bize geldiler zaten.
yaz boyunca bizim evde akşamlar yemeği yedi. Ondan sonra eve gitti.
Yani.